Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte üzüm yaprağı salamurası yapacağım. Taptaze yapraklarımızı topluyoruz. Aşırı tazeler. Bunları salamura yapacağım. Kışın güzel güzel sarıp yiyeceğiz inşallah.
Ben de yardım edeyim.
Yapraklarımı böyle üst üste onar tane diziyorum. Saplarını koparmıyoruz. Çok uzunsa azıcık ucundan alabiliriz şu kadar. Şöyle. Şimdi uygun geniş bir kabın içerisine hepsini yerleştiriyorum. Aralarına bolca kaya tuzu serpiyorum. Tekrar üzerlerine koyuyorum. Tuzumuzu bolca yine koyalım. Üzerine bir litre kaynamış suyu döküyorum. Birkaç yöntemi de var ama bu yöntem en kolay yöntem diye düşünüyorum. Gayet de kolay oluyor böyle. Suyumu güzelce üzerine döküyorum. Kapağını kapatıp bir iki saat bekliyoruz. Evet, yapraklarımızı görüyorsunuz. Renkleri değişti. Yırtılma yok, erime yok. Çok güzel oldular. Onar onar dizdiğim için şimdi aynı sarma sararmış gibi yapraklarımı sarıyorum.
Sarma sarmak istediğimizde içinden böyle beş altı tane aldığımızda küçük bir tencere sarma yapabilirsiniz. Onar onar üst üste koyduğumuz için yaprakları bu şekilde çok güzel oluyor. Aralarını tekrar kaya tuzu serpiyorum. Bu işlemi kabımız dolana kadar aynı şekilde yapalım. Üzerine de soğuk su ilave ediyoruz.
Niye arkadan geçtiğim gözükmüyorum ama.
Ağzına kadar dolduruyorum. Havasını alalım. E, yapraklarımızı aşağı doğru bastırarak içindeki havayı alalım. Üzerine de şişi ortadan kırdım. Gördüğünüz gibi böyle e, yer koyuyorum kabıma. İyice havasını alıyor. Salamuramız hazır. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Önerileriniz ve sorularınız varsa bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.